O soysuzun canını alacağım. Bu sarayı başına yıkacağım!
Turgut'um!
Bırakın beni!
Yiğidim!
Bırakın!
Kardeşim!
Bırakın! Bırakın! Soysuzun kellesini alıp sarayda sallandırmadan yüreğimin yankını kurumaz beyim.
Turgut Alp, içindeki koru biliriz. Lakin sakin olasın beyim.
Kardeşim kendine gelesin hele. Hele, hele yiğit bacımızı toprağa verelim hele. Turgut kardeş!
Turgut!
Bırakın!
Turgut! Turgut! Kendine gel kardeşim! Kendine gel yiğidim! Kendine gel!
Kardeşim, kardeşim kendine gelesin. Kurban olayım bırak beni. Aklıma mukayyet olamam. Ben burada böyle duramam beyim.
Turgut. Bana senin dirin gerek. İntikamı senin dirin alacak Turgut'um. Seni o soysuzun ellerine teslim edemem. Gayrı sabır bize, intikam bize, kahır da, acı da Saadettin köpeğidir. Kendine mukayyet olasın yiğidim. O köpek soysuzu öyle bir ölüm tadacak ki ardından gelen kimse bir daha hiçbir şeye cesaret edemeyecek. Yarın Aslan Hatun'u toprağa verir vermez Saadettin köpeği öldürmek için yola çıkacağız.
İçim yanar beyim. İçim yanar. Bilirim yiğidim. Bilirim. O soycu bozuk. Ağzından kan kusa kusa öldüğünü görmeden içim soğumaz bir şeyim. İçim soğumaz.
Göreceksin yiğidim. Göreceksin kardeşim.
Aslan bacımın da köpeğin kanına girdiği tüm masumların da intikamını alacağız. Aslan Hatun'un da, tüm masumların da üzerlerine andolsun yiğidim. Andolsun.